Ver, ver, ver. Tamam.
Hala verdim.
Aha siktir, olaya bak.
Bir duman 10'a 8 kod Jason kod 4 1087
Hop tekilalayım, hop deli balım, hop tekilala, hop deli bal, hop tekilala, hop deli bal, hop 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 hop. <laughs> Oha, çok iyiymiş. Demek ki uzaktan çok enteresan yalnız böyle bir şey. Bir kere koyunca aslında her yerden.
Çok güzel rüyalar görüyordum da.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Ama o Hiçbir özelim kalmadı ya.
Çok özür dilerim. Yapmam Beyefendi.
Bir şey diyeceğim. Raşel Hanım benim artık çok güzel rüyalar gördüğümü biliyor mesela.
Yok, inanın hiç ilgilenmiyorum.
Bura bir şey diyeceğim. Bir dakika. Bir dakika. Prostat yemininizi tekrarlar mısınız şu an burada?
Tabii ki hiçbir hastanın prostat bilgisini bir diğer hastayla paylaşmayacağıma yemin ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi Valer Hocam
Hasta ya
biliyorsunuz duvarlar ses yalıtımı yapmadığı için biraz küçük.
Biraz yeşillik, her yer benim evimdir. Taşırım dünyayı Sırtımda, her dil benim dilimdir.
Evet.
Ama söylenecek söz yok.
Tabii.
Gidiyorum ben.
Al bakayım şunu hızlı.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Onu ben çözeriz.
Hoşça kal. Hoşça kal. Ben bir kısrak gibi gelmişim dünyaya.
2 dakika.
O gelen kişi bırakır umarım.
Umarım. Bırakamaz, bulamazsam ben hallederim.
Uyanık mısın sen daha?
Ben büyük ihtimal sabaha kadar buradayım.
Hadi ya.
Evet.
İyi tamam.
Yeşilli buradaysa sabaha kadar buradayız.
İyi hadi. Allah ne denir? Ne versin? Güç kuvvet versin. Hadi görüşürüz.
Şöyle de.
Beço'ya da dedi ya. Beço'ya da dedi ya. Of. Her sesi geliyor arkadaşlar. Sadece sağdan geliyor. Ne güzel kısa yayın oldu değil mi? Ulan Will hadi yatacağım lan, yatacağım. Yatacağım. An itibariyle bütün amcalarıma
Merdivana, ah merdivana dayadım sırtımı gene bugün. Gene bugün merdivana, merdivana Bir zaman.
Evet. Haydi.
Devam, devam, devam.
Güzel.
Bir üst noktalardan.
Dur dur çıkacağım, bir gülme geldi de. Neden merdivana okuyorum ben burada?
Ya şey diyor musun? Yemek yerken birden duruyor.
Bir şey diyeceğim. Siz La Casa de Papel'deki şey gibi gülüyorsunuz. Neydi ya?
Denver.
Ha, Denver.
Si.
Ananı sikeyim aynısı.
Aa, harbiden ha. Biz ara gaz veriyor diyorduk. Adam La Casa de Papel çıktı.
O benden gördüğün o.
Alo.
Bak bu ses de Helsinki'ye benziyor.
Efendim?
Neredesin?
Motel, Mango.
Mango geliyorum.
Uygun gibi görünüyor usta.
Sağ tarafa mı uzanayım Valenti?
Olur bu arada.
Ha?
Kim çağırıyor?
Evet.
Haydi bakalım.
Bu arada ben hemen söyleyebildiğim için Sarpişko istediğim bir şarkı var.
Yani tabii. Hayır yani.
Vay
Kayıtlı olmayınca evet tabii çok.
Hani anlık olarak istiyorum.
Şey var mı ya, toprak yağmura ben sana aşık oldum.
Söyleyeceğim. Araba sarının.
Evet. Sarı da tamam.
Aha, yapmak ister misin pembe? Adam pembeye binmiyor diyorum sana.
Emin misin?
Mekanik var mı aranızda?
Yanlış verdin sarıya çiçeği.
Araç olarak.
Götü sık.
Bak.
Yok lan.
Ha, ben sana güveniyorum, tamam. Ogi gel.
Ya.
Ogi gel bakayım.
He he.
Gel şu dur şöyle.
Orospu çocuğu, ben deneme tahtasıyım bak, vücudumdan 10 kilo kan gitti sikim seni.
Yanıma gel, yanıma gel. Heh.
Ananı sikeyim.
Şu
Adli bir durum mu vardı hastayla? Onu mu bekliyorsunuz memur bey? İyi misiniz?
Hayır. Elim şeyin içine girdi.
Neyin içine girdi?
Musluğun içine. I'm stuck.
Yok yok.
Dur dur. Tamam çıktı bir şey yok. Yok yok bir şey yok. Vallahi çıktı. Dezenfektan neredeydi?
Ha, tamam.
Ben size uzattım elimde.
Şöyle alayım.
Hı hı, tamam ben birkaç pompa hareketiyle.
Ulan eldivenleri yıkadı yıkadı.
Allah. Anası amıymış.
Sağ ol canım benim.
Hakan pıt pıt.
Olsun. Hiç düşünmen yeter.
Artan abi.
Sağ ol.
Artan
abi dur. Artan abi dur burası değil. Artan abi.
Ha.
Senin için de açım. Artan abi sen değil, sen değil dur.
Onu bana değil Eylül için açmış olur.
Sana kurabileceğim tek bir cümle var. O da öncesi olmayan bir şeyin sonrası olmaz.
Şey sahnesi yaptı değil mi? Kapıyı kilitleseydi bari salak.
Legend sahnesi şu an şey müziğini açtı arkadan verdi o. Gitti abi.
Söyle.
Karını dudağından öp.
Aa, sekse başlıyorlar.
Öpüşün.
Küfürbaz Haydo gibi konuş.
Yüksel, yüksel.
İyi olur. Yükseliyorum.
Bunu yapmaz.
Yap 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 onu yap.
Ya, Kızı yatağa attığındaki gibi yüksel.
Yüksel. 3 saniye sürüyor gibi yüksel.
Yükseldim, çok kötüyüm şu an. O kadar kötüyüm.
Ya.
Hayır, ben bakmıyorum.
Ama sen yükselmiş gibi değil de sanki.
O fazla yükselmemiş ama.
Tamam, sorun yok. Charles ve Ardıç bir yanda Dur,
Bir dakika, bir dakika. Beyefendi siz ne düşünüyorsunuz?
Bir aç öyle konuş, içeride boğuk gelir ses.
O benim.
Sana demedim.
Bunları ya çek çek Fatih,
İçeride küçük beye söyledim.
Ay.
O onun, hayır dokunma ona.
Onun için mum getirdim.
Onun sahibi var.
Oğlum Leonardo ne oluyor lan? Tamam abla. Ozi abinin sikini kimse.
Ya bu bizim hemşireler makyaj yaparken kullanıyor galiba. Yüzüne sürüyorlar.
Oha.
Makyajı şey yapmak için. Neden buraya koymuşlar bilmiyorum.
Vallahi.
İnanılmaz.
Hemşireler yok mu?
<laughs> Beauty Blender. <laughs>
Onu da mı be?
Garipmiş ama bu silikonlar tutmaz yani.
Yok yok tutmaz.
Hı hı. Ben fırçalara inanıyorum.
Hazır mısın Altan?
Şurada.
Evet.
Altan şöyle dur.
Hazır mısın?
Burak buyur. O ebenin ama.
Oha.
Arkasını dön, arkasını dön.
Böyle. Tamam döndük. Döndük.
Burak yaklaş biraz.
Ne oluyor acaba?
Bana değil Emre kodum bana mı? Altana altana.
Lan bana yapmayın oğlum işi bak tersime gelirsiniz ha.
Oğlum, kötü bir şey değil lan.
Hazır mısın Altan abiciğim?
Çıkarayım mı ne yapayım anlamadım.
Gerek yok.
Ver bakayım.
Aa!
Ben şuraya geçeyim lütfen. Hayatımda.
Yani.
Allah da sizin belanızı vermesin ya.
Altan nereye gittin? Aa kapı.
Nasıldı?
Çok kötüydü, bir daha yaşamam umarım. Gelin yukarı.
Yapayım mı Altan abi daha?
Yapma yapma. Bu bir daha bunu da kimseye sor.
Yeni öğrendik.
Eylül.
Göstereyim mi? Göstereyim mi?
Ne? Ya
Hadi gidelim. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Çekmedim bu arada arabasına.
İnsanların mutluluğuna
Arabamı çekmedin de kalkanı indirdin.
Oğlum yeniden kalkamıyorsa da hani.
Nasıl ya?
Haydi.
Kalkan işte, kendisini koruyan bir kalkanı var bunun arabasının.
Oo Cuner kalkanı indiriyorsan sıkıntı.
Diğer tarafta polis aracı bekliyor biliyorsun değil mi çavuş?
Biliyorum da.
Ee?
Gideceğiz oraya da bir sıkıntı var.
Ne gibi?
Buradan yukarıya çıkış yok.
Atlayın helikoptere.
Dur bakayım. Ya sen mükemmel bir yeteneksin ha.
Oğlum boşuna helikopter demiyorlar bize.
Sen gerçekten... Diğer araç nerede? Şey.
Şeye bakın, çağrılarda var.
Tamam. Damien'in aracı...
Git Allah aşkına, hareketlere bak.
Mesela bunlar da normal değil hocam. Bunlar da
sen yaşlandın abi.
Sage ultisi almak.
Tamam.
Sen geçerken. Selamlar.
Selam.
Ya ben yürüyeceğim.
Sonra arabayla geçeceğim. Arabanın Önünden çıkmış gibi olacağım.
Anladım. Anladım. Onu yapabilir misiniz montajını?
Aman öyle korumak edersin.
Bugün buralarda takılmayalım bence.
Bugün burası bir sıkıntılı sanırım. İz. Çok sinirlerim <laughs> bozuluyor artık.
Merhaba.
Benim
Nasılsın Barış?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Çok iyiyim, seni gördüm daha iyi oldum. Efendim?
Baktın mı Barış'cığım?
Gelir misin?
Bak, bakmadım kankam, bir saniye bakacağım. Onu o kadar kafamda olur ki Mirza.
Bir bakalım ben kimim?
Sen kimsin?
Aa, şey kimsin? <laughs> Aa, ben seni Nora sandım.
Ya Allah'ım bıktım ya.
Pardon.
Oy.
Temiz geçtim lan. Oh.
Sen ne yaptın?
Ben ne yaptım harbiden amına koyayım? Onu açacağım ben. Migrenim tutuyor ondan sonra ya.
Ben yaparım.
Yok yok, açma açma. Boş ver ya.
Yok yok, ben söyle.
Etik değil şimdi. Hastaneden doktor çağırabilirim.
Ayağa kalk.
Doktor çağıralım ben. Ya şikayetçi olursa?
Ya şikayetçi olamaz. Götü yemez. Ya da yer bu. Garip bir adam ya. İngiliz anahtarıyla kaval kemiğiyle kodu bir tane bizim Arda.
Aferin çocuk. Sonra?
Adam bana mısın demedi.
Amına kodumu Süpermen misin?
Dayı sakin ol dayı. tamam.
Abi Sen niye bağırıyorsun?
Dayı tamam.
Sus.
Oğlum kalksana ya. Oğlum ayağa kalk lan.
Kalkıp saldıracak.
Kalk lan kalk.
Oğlum yardım etsenize, dur ben gireyim koluna ya.
Abla iki elinden tuttum.
Daha ne yapayım?
Ne yapayım daha?
Ayağım olsun. Kalk.
Şimdi
kalk ya. Sikeceğim.
Vur bana vur artık ne olur.
Rica ederim. Aha Balcan uyuyor mu ya? Özledim ben onu. Çirkin.
Uyuyor uyuyor.
Enişte.
Hello.
Hello.
Nasıl yedi onu?
Merhabalar.
Bestoş ne haber?
İyiyim sen?
İyi ben de, ne olsun.
Hayatım siktir git ya. Ben bundan bir daha oynamam.
Ben de amına kodum. Bırak.
Siktir lan. Ha doğru sen.
Sikerim ben ana ha.
Ya niye bağırıyorsun?
Terbiyesiz.
Evet söylemeni yakıştıramıyormuş.
Bak alakasız şimdi adam, affedersin de yani ne iş yaptığı belli değil. Taksi yapıyorum diyor. Taksiye çıktığını görmüyorum.
Yardım için.
Boş boş geziyor etrafta. Sen okumuş kızsın, avukat olmuşsun, işin gücün var. Yani ben yakıştıramıyorum.
Ya ne alaka şimdi seviye ayrımı yapıyorsun?
Oy. Var ya milim. Milim.
Aynen.
Milimle sıyırdım. Öyle bir çıkış var amına.
Biriniz dövmeyin, biriniz dövmeyin.
Mia ablayı sekmesin bak, çok korkuyorum.
Yok,
Yok yok vurmazsın.
Aynı anda koşuyoruz. 3
Bak
2
2 Tamam,
senkronize.
1 koş.
1.
Pardon.
Arda ne yapıyorsun?
Teker teker gelin.
Gel gel Mia gel. Gel Mia gel.
Ne yapıyorsun? Ulan yazık yazık Arda.
Dur dur karışma dur.
Arda.
Hak etti o, hak etti. O hak etti.
Yat.
Hala adam <laughs> şöyle.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.